eklem kireçlenmesi, eklem deformasyonu, eklem bozukluğu, eklem sıvısının azalması, evet eklem sıvısı. Bağırsaklardan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğerle kemikli kan üretir. Kanın kalitesi neye bağlı? Bağırsaktan gelen vitamin, mineral, enzimin kalitesine bağlı. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim değil de kandida veya diğer mikropların üretmiş olduğu zehirler gelirse karaciğer yorulur, yağlanır, zehirlenir. Karaciğer Aratamazsa baştan gelen toksik maddeyi zehir dolaşır. 7 gün 24 saat kanda. Nereye bulursa orada tahribat. Şimdi bu kıkırdakların üst kısmı ne yapıyor? Eklem sıvısı üretiyor. Eklem sıvısı. Şura şöyle kıkırdak eklem sıvısı üretir. Kemiklerin üst kısmı kıkırdak. Eklem sıvısı kanın kalitesine bağlı. Evet şuradaki sıvı kahverengimsi olan kısım Barsan gelen vitamin, mineral, enzimin kalitesine bağlı. Kalitesiz gelirse, kanla beraber zehir gelirse ne olur? Eklem sıvısı bozulur. Doktorunuz iğne yapar. Hyaluronik asit. O da tedavi edici değil, geçici. Bir çözüm değil ya. Yani. Karaciğerle kemik kan üretmesi lazım. Kanın kaliteli olması lazım. Kanın kalitesi ne kadar yüksek olursa eklem sıvısı da o kadar kaliteli olur. Eklem sıvısı bozulursa kıkırdaklar birbirini aşındırır. Önce kıkırdakları yıpranır. Sonra burada tabii ki tendonlar var, kirişler var, kaslar var, var da var. Yani birçok yapı var, doku var. Ön çapraz var, arka çapraz var, yan çapraz var, iç bağ var, Menisküs var vesaire vesaire. Bir de kilo var tabii ki. Bir kişi boyu bir yetmişte kilosunu yetmiş olması gerekir. Boyu bir yetmiş, kilosu yüz. Bir kilo fazlalık kemiklere 70 kilo basınç oluşturur 1 kilo fazlalık 30 kilo fazlalık varsa 30 çarpı 70 ne yapıyor hacı? 2 ton basınç oluşturur 2 ton 100 kilo 2 ton kemikleri demek ki çelik gibi çelikten de sağlam kemikler dayanıyor vatandaş beni arıyor diyor ki 150 kiloyum hohoho ho. Boy bir 80 kilo 150. Ne oldu? 70 kilo fazlalık var. Ne kadar basınç oluşuyor? 5 ton basınç oluşuyor. Her santimetre kare. Eklem sıvısı azalırsa kıkırdaklar yıpranır. Menüsküs yırtılır. Menüsküsler iç menüsküs dış menüsküs. Zamanla deforme deforme deformasyon. Bu da zamanla kemikleri böyle yıpranmış. Menüsküs Burada kemik kırılmalarına kadar gider. Kıkırdaklar yıpranırsa kemikler yıpranır. Küçük küçük kemik kırıklar olur. Buna kemik faresi deriz. Kemik faresi bu gördüğünüz ön bağ, arka bağ, yan bağlar ne yapar? Hepsinde tahribat yapar. Ne olur? Bu deformasyon menisküsün yırtılmasına, ezilmesine, çözülmesine vesaire vesaire birçok sorun ortaya çıkar. Tendonlar, kirişler bütün hasar görür. Yani iş kazası trafik kazası ev işinde herhangi bir rahatsızlık üşütme grip nezle gibi herhangi bir rahatsızlık bazencik iltihaplanırsa iltihap kana karışırsa kemiklere gelir üşütme grip nezle oldunuz bir de bakmışsınız romatizma oldunuz eklem kireçlenmesi oldu iltihap nereye depolunursa orada sorun çıkar evet romatizma orada burada iltihap dolaşıyor eklem kireçlenmesine sebep olur vesaire bunları zaten doktorlarımız söylüyor. Siz de biliyorsunuz az çok. Önemli olan bu rahatsızlıklardan nasıl kurtulabiliriz? Bir, bamya. Şimdi bamya vitamin, mineral, enzim deposu. Vitamin, mineral, enzim. Ama bamyanın en önemli özelliği nedir? Müsülaş. Müsülaş içeriz. Şu Marmara'da denizinde bir ara mantar, bir polis de bir çöp üretti. Sümüksü, süngerimsi bir yapı. Denizi bitiriyordu az kalsın canlı bırakmıyordu. Allah'tan ki İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir çalışma yaptılar. Bir bakteri ürettiler. Bu mantarın üretmiş olduğu musulajı yok eden. Bırakıyorsun yiyor, yiyor, yiyor. bitince ölüyor. <laughs> Böyle bir bakteri ürettiler. Musulajı yok ettiler çok şükür. Yoksa çok tehlikeli olacak. İşte Bamya'nın birleşiminde musulaj var. Bu kolajen tip 1, tip 2, tip 3. Sadece bu mu? 16 çeşit kolajen var hepsinin ham maddesidir bamya zaten bamya yemeğini yaptığınızda böyle sümüksü, süngerimsi, jölemsi bir madde var ama tabi bamya yiyeyim de ben iyileşeyim öyle basit değil öyle de basit değil yani o kadar da basit değil bamya da sadece bamya ekstraktı yok bamya da sudan bamyası ekstraktı sahil çamı ekstraktı kitre keven kökünün yazın şöyle çiziyorsunuz oradan akan zamk zımk arabic gum gibi Kitre diyoruz. Moringa ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, kırk kilit ekstraktı, çemen ekstraktı, kurmar ekstraktı, kişniş ekstraktı, çinko, bor vesaire vesaire vesaire. Dünyada benzeri yok böyle bir şey. Bamya bizden başka. Bu kadar kaliteli, bu kadar üstün, bu kadar güzel bir şey üreten A, B, C, D, başka hiçbir firma yok. Dünyada yok. Bamya faydalarını saymakla bitmez. Bamya'nın sadece bu kadar değil. Yapılan yeni çalışmalarda Bamya'nın nörolojik yani Alzheimer, Parkinson, Huntington, diyabet gibi hastalıklara da iyi geldiği beyinde tamirat, tadilat yaptığı belgelenmiştir. Bu da çok güzel bir çalışma. Çok detaylı bilgi. İsteyenler benim sayfadan bitkiara.com'dan detaylı bilgi elde edebilir. Bilgi çok, belge çok. Evet. Şimdi bir diğer bitki Boswellia zerreta. Ak günlük. Hindistan'da yetişiyor. Ağacın gövdesi dalı böyle kesil cilet gibi incecik kesildikten sonra oradan akan, tabi bu dalında değil gövdesi, gövdesinden akan reçine Hindistan, Pakistan, Bangladeş gibi ülkelerde yetişir. Bunun akan reçinesi bizdeki damla sakızı gibi. Ak günlük, Bosvelia. Bosvelia çok çok mübarek bir bitki, nedenin için diyeceksiniz. Kış geliyor, havalar buz gibi, 2 metre kar yağdı dışarı çıkamıyorsun eksi 30 derece donuyorsun titriyorsun ak günlük sakız içine veya kapsülünü kullan hiçbir şey olmaz ateş gibi vücut ısısını artırır bununla ilgili Profesör doktor Salih Salaki yapmış olduğu araştırmalarda akgenlüyü yani Boswellia'yı standarize etmiş destilasyonla damat elde edilen ekstraktını standartize hale getirmiş Proctor Reina ve Edsel bu romatizmayı tetikleyen 5 lipoksinaz denen bir enzim var. Bu karaciğerin üretmiş olduğu diğer enzimleri bozuyor. Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki, yağlardaki doymamış yağ asitleri linolen linoleik asit, araşidonik asit neye dönüşür? Prostaglandin E1, E2 bu da hormonlara dönüşmesi gerekirken karaciğerde sorun varsa lipoksinaz denen bir enzim. Bu araşidonik asidi prostaglandin E1, E2 değil lokotrene dönüşür ne olur? Birçok hastalık ortaya çıkar. Artrit, artroz, ankylozon spondilit, fibromiyalji, sistemik lupus, behçet, irritable bağırsak sendromu, kolit, çölyak. Mikrobik olmayan bütün hastalıkları, astım, kuah. evet. Mikrobik olmayan her türlü hastalığın tedavisi ak günlükle mümkün. Ak günlük kortizondan 3 kat daha güçlü ve yan etkisi yok. Kortizon, veriyorlar kortizonu, veriyorlar kortizonu, adamı patlatıyorlar. Evet, Boswellia ile ilgili Yena Üniversitesi tarafından yapılan araştırmalarda astım, romatid, atrit, ankylozon, spondilit, besin alerjisi gibi hastalıklara karşı iyi geldiği belgelenmiştir. Zaharland Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada Zaharland, lökotrine karşı önlediği iltihapları önlediği her türlü değişimi, dönüşümü önlediği iltihabik, mikrobik olmayan enflamator, enfeksiyonları önlediği belgelenmiştir. Başka bir çalışmada çok çok enteresan. Beyinde adeta bir su içerisinde. Etrafı suyla kaplı beynin. Beyin sıvısı bu su artarsa, basınç oluşursa Allah korusun. Hidrosefali denir. Şant takılır, suyu akıtmaya çalışırlar. içeri bir yere çok çok kötü bir şey. Hidrosefali riski olan kişi bosvel tedavi edildiği belgelenmiştir. Bosvel yere. Beyin tümörüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Frankfurt Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada romatizmaya karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Bosfelik asit romatizmanın her türüne karşı etkili. Tübingen Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada lokotrini önlediği enfeksiyonları önlediği 260 romatit artrit romatizma hastası üzerine tedavi denemeleri yapılmış etkisi belgelenmiş. Dizdeki osteoartrit eklem kireçlenmesine karşı etkili olduğu 30 hasta üzerinde yapılan tedavi denemeleriyle etkisi ispatlanmış belgelenmiş. Diz ağrısı, diz kireçlenmesi. Fark etmez bel olabilir, diz olabilir, kalç olabilir, ayak bileği olabilir. Her türlü kireçlenme, osteoartrit. Yine başka bir çalışma 175 romatik artrit hastası tedavi edilmiş. Astım hastaları 300 astım hastası tedavi edilmiş. Evet Bosveli'ye kullanan birçok vatandaş buraya o demiş ki ben yıllarca fibromiyalizin nedeniyle harpa vasiyeti kullandım. Harpa vasiyetiyle kurtuldum. Yıllarca çekmiş oldum. Fibromiyalizden kurtuldum. Allah razı olsun hocam demiş. Uzun uzun yazmış. Ne kullanmış? Boswellia 40 kilit bamya. Harpago. Hakan Bey Bosvelya setini kardeşim için kullandım. 14. günde şiddetli ağrılardan kurtuldu diyor. 14. günde. 14 gün sonra şiddetli ağrılardan kurtulmuş. E, Fatih Bey boswell setini tavsiye ederim. İltihapları önler demiş. Nurhan Hanım Bosveli'ye kullanıyorum. Üç tane vardı bitmişti. Yirmi gün kadar çok zor geçti. 12 kronik olduğu için bırakır bırakmaz ara vermemek lazım. İltihaplar artabilir. Osman Çıbık 12 yaşında kızımdan 5 yaşından itibaren ilaç alerjisi vardı. Anafilaksi, vay İki defa anafilaksi için şok. İbrahim Bey'den ürünler aldım. Bosveli e set aldım. Kullandım. Çok şükür hiçbir şey kalmadı demiş. Maşallah maşallah. Kırk kilit. At kuyruğu otu. 40 kilit otu ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Kolombiya Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yüksek oranda silisik asit, silisik asit, silisyum bağ dokusunu güçlendiriyor, vücuttaki ödem atıyor, kemikleri güçlendiriyor. Vatandaş Doktor Süleyman Bey geldi, dedi ki annem 4 tane protez takılacak annesine, 4 tane. Dizler gitmiş, kalça gitmiş, femur başı ve dizler tahribat. Yani herhangi bir şey kaldırında her an kırılabilir. Kemikteki kalsiyum oranı yüzde otuz düşmüş. Fakat tansiyonu var, broşütü var, şekeri var ve bir sürü hastalığı olduğu için doktor demiş ki ameliyat edemeyiz. Önce diğer hastalıklara geçtim ondan sonra belki. Proses takacaklar takamıyorlar. Ne yapalım dedi. 40 kilit seti kullan dedim. Bakalım. 6 hafta kullandı. 6 hafta. Doktora gidiyorum muayene oluyor. O %68. Doktor diyor ki o maşallah. <laughs> Artık ameliyata gerek yok. Bir ömür yeter. Kemikteki iltihabı önlüyor, ödemi önlüyor. Kemikteki kalsiyum oranı tekrar artırıyor. Ben de çok faydasını gördüm demiş Hava Hanım. Hüseyin Bey, boyun fıtığı, bel fıtığı, diz ağrısı vardı. Eklem sırası sorunum vardı, geçti demiş. Mustafa Tomak. İbrahim Hocam, eşim ve çocuklarımla birlikte farklı rahatsızlar için çeşitli ürünlerimizi kullandık. Boyun fıtığı için 40 kilit, 3 aydır birçok hastalık için ürün kullandık. Boyun fıtığından kurtulmuş. Dizimdeki kıkırdak yıpranması ve sıvı eksilmesi için iprem göçük 40 kilit aldım kullandım. Başlar başlamaz o etkisini görmeye başladı. 15 gün oldu çok rahatım demiş. 15 günde %50 iyileşmiş maşallah. Havlu can, havlu can çiçeği, havlu can kökü. Evet havlu canla ilgili çok güzel yeni çalışmalar var. Çok enteresan. Havlu canı böyle birçok rahatsızlığa karşı kullanıyorduk. Fakat son yapılan araştırmalarda her türlü enfeksiyona karşı etkili olduğu, kandidaya karşı etkili olduğu birçok yeni özelliği ortaya çıktı. Bu özelliklerden biri Kore Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yapılan araştırmada kemik kanserini, kemiğin şeklinin osteoplaston bozulmasına, değişmesini, dönüşmesini önlediği. Vay! Kemik kanserine karşı etkili olduğu. Belgelemiştir. Göcek'te Havlucan üretmiştir. Böyle bir mükemmel bir çalışma olursa ne yaparız? Araştırdık. Osteoplaston, kemik kanserini iyileştirdiğini. Havlucan muazzam bir buluş. Başka bir profesör doktor bir ekipte yapmış oldukları araştırmada İran Üniversitesi yapılan araştırmalarda yeni bir buluş buldular. Epilepsi, sara hastalığına karşı kimyasallardan daha etkili olduğu nöbet ve konfisyon yani kişinin havale geçirmesi, nedeniyle çocuklarda, yetişkinlerde de olabilir havale geçirmesinde de aniden şak diye nöbet geçirme hali İşte bu duruma karşı bu havlu can kökünün ekstraktı ama kimyasal ilaçlar diazepam'den daha etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla belgelenmiştir yan etkisinin olmadığı, diazepam zaten yan etkisini saymaya gerek yok, onların hepsi fare daha tehlikeli ama diazepam'ın ne kadar tehlikeli olduğuna isterseniz bir bakalım. Diyazette yan etkisi. Konfüzyon, zihinsel karışıklık, depresyon, cinsel istekte değişim, akut, hiper, anksiyete, kaygı, endişe, halüsinasyon görme, hayal görme, kas kasılımda, uykusuzluk. Zaten bunlar için kullanılması gerekirken bunları tetikliyor. Beyinde daha büyük tahribat yapıyor. Ne için kullanıyorsunuz? Safra, sara için epilepsi için ve konfüzyon havale için kullanıyorsun. Daha da kötü yapıyor. Yan etkileri nedir? Psikiyatrik hastalıklar tetikliyor. Zihinsel karışıklık, depresyon, cinsel istekte değişim, kaygı, endişe, anksiyete, hayal görme, kas katılımları, uyuşukluk, sinirlilik uyku hastaları uyuyamama, uykuya dalamama vesaire vesaire. Ne oldu? Sinir sistemi hastalıkları, baş ağrısı, baş dönmesi, tremor, titreme, konuşurken dilin dolaşması, göz hastalıkları, çift görme, bulanık görme, vasküler hastalıklar, yüksek, düşük tansiyon, hipotansiyon, gastrointestinal hastalıklar, mide bağırsak rahatsızları, bulantı, tükürük salgılaması, hepatobiler, karaciğer hastalıkları, sarılık, deri ve deri altı dokularda hasar, Uyuyamama, uykuya dalamama, sık uyanma, sersemlik, ataksi falan filan. Hastalıktan kurtulacağım derken bir hastalığına 40 hastalık çıktı kimyasalla. Oysa havlucan kökünün destilasyonu alarak elde edilen özünün herhangi bir yan etkisi yok. Havlucan ama sadece havlucan kökü ekstraktı yok. Havlucan ekstraktı süper kritik yağ karışık yani yağ desek de olmuyor, ekstrakt desek de olmuyor. Bitkinin özü diyebiliriz veya çamuru, çamur gibi. Şimdi süper kritikte bitkiyi toz haline getirdikten sonra reaktöre veriyoruz bitkinin birleşimindeki <laughs> eterik yağlar, flavonitler, Flavonit glikozitler, taninler, Kateşinler vitaminler, mineraller, enzimler ne varsa çözüyor. Eksi 78 derece karbondioksit reaktörden alıyoruz separatöre eksi 50 derece ayarladığımızda ne yapıyor? Karbondioksit uçuyor, uçan karbondioksit alıyoruz tanka depoluyoruz. gelene kaldı? Bitkinin birleşiminde ne varsa o bütün etken madde çözülüyor. Böyle bir damla alamazsın, kullanamazsın. Biz bunu içilebilecek hale getiriyoruz. Ozon yağ, aynı sefa yağ vesaire vesaire. Çemen süper kritik, kara hindiba kritik, zencefil süper kritik, kurt üzümü yani koji be süper kritik, kara halide, tulavrat otu ekstraktı, burnu, kişniş, altın başak, huş, ha huş çok enteresan, betula pendula latincesi, bunun içerisinde betülnik asit var. Cilt kanserine karşı etkin. Deve zaten karaciğer zehirlenmesi. Vesire vesire vesire. Bamya, kolajen. Evet mükemmel bir ürün Romatizma ve eklem kireçlenmeleri, diz ağrısı, bel ağrısı, boyun ağrısı, kalp ağrısı, siyatik. Evet mükemmel çalışma İran'da yapılan bu çalışmada kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu yan etkisinin olmadığı belgelendi. Naloxanla karşılaştırılmış vesaire vesaire. Evet kendilerine teşekkür ederiz. Cat claw var tabii ki kedi pençesi Orta Amerika'da Romatizma eklem kireçlenmesi için Cat çok çok önemli. Kara indiba var. Kara indiba eklem kireçlenmesi, kanı temizler, kan yapıcı. Son yapılan çalışmalarda kara indibanın nöroplaston sinir ucu tümörüne karşı etkili olduğu belirlenmiştir. Vesaire vesaire. Evet